Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben bir dakika. Aa, 21'e girdim. Arkadaşlar biz burayı daha önce oynamıştık.
<laughs>
Bir saniyenizi rica ediyoruz. Evet, birden başlıyoruz arkadaşlarım. Yeni bir maceraya başlıyoruz sizlerle.
Bu neden kare olmuş, siyah olmamış?
Bu kötü bir eski bir Red Ball'un eline geçmiş. Fabrikada bunların hepsini silindirle basmış. Baksana, burası karanlık fabrika ve dünyamızı karanlıklaştırmak için uğraşıyorlar.
Burada ay savaşı. Gördün mü? Orası ay savaşı.
Evet, ben Mustafa.
Ben Mehmet Emir.
Sizler de yeni bir videoyla karşınızdayız.
Aa, burası açık, bu açık kırmızı. Açık kırmızı gördün mü?
Evet, Red Ball topumuzla, kırmızı topumuzla maceramıza başlıyoruz.
Bu pembeye benziyor. Açık kırmızı.
Açık kırmızı mı? Çok gittin, çok gittin.
Bak. Ben buradan atlarım.
Buradan uçabilecek mi?
Ay, bak buradan uçabilir miyim?
Evet, evet arkadaşlarım. Bilmem, uçabilir misin?
Dur.
Evet arkadaşlarım. Birinci bölümü tamamlıyoruz.
İkinci bölüm, üçüncü.
Şimdi ikinci bölümdeyiz arkadaşlarım. Bütün yıldızlarımızı alıyoruz.
Üzülsün mü?
Hayır, üzülmesin. Şunu al.
Pink.
Şunun üstüne sür bakalım. Sıkıştır sıkıştır. İşte bu.
Bak.
Red Ball'umuz ne kadar da mutlu bir top. Evet, şuradan checkpoint'imizi aldık. Hadi bakalım.
Bilmiyorum.
Çok güzel atlıyoruz. Süper yıldızımızı aldık. Altın madalyayla yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bildiğiniz üzere yeni bir kanalız. Bize destek vermek için videolarımızı beğenip videolarımıza yorum yapmayı, kanalımızı abone olmayı, başka videolarımızı beğenip videolarımıza yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Bunda göbek saldırısı yok muydu? Bir de rekor beğeniyi bekliyoruz.
Rekor beğeni istiyoruz arkadaşlar sizlerden.
Çok hızlı geliyor.
Gelecek mi sence buraya?
Geldik.
Evet, çok güzel, sıkışacaktık.
Ben
Ah. Evet arkadaşlar. Bildirimlerinizi açarsanız ilk siz haberdar olursunuz. Yeni paylaştığımız videolardan arkadaşlarım. Şuradan güzel bir uçuş ve yukarıda bir yıldız var arkadaşlar. Yıldız alabilecek miyiz? Evet.
çime değmeden.
Yeni bir seriyle karşınızdayız. Oo, yıldızı kaçırdık. Aa, Mehmet Emir. Evet, süper. Şuradan.
Bak bu böyle ve bu böyle.
Evet.
Bu.
Evet, şunun üstü zıplansın. Of, süper. Evet, Red Ball'umuz mutlu ve biz mutlu.
Süper mi? Aferin oğlum. Çok güzel devam ediyorsun.
Süper bir Adventure'da oynayacağız.
Evet arkadaşlar, Super Bear Adventure'da oynuyoruz bildiğiniz üzere.
Bak ne yaptım, çok hızlı götürdüm. Tren yaptım birazdan. Aha.
Oho. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Super Bear Adventure videolarımız da var. O videolarımızı da izlemenizi öneririz. Sizlere yakında bir de sürprizimiz olacak.
Evet. Kar Vadisi de gelecek, onu yapmış mıydık?
Kar Vadisi mi? Kar Vadisi yaptık.
Evet.
Motep Çölü yaptık. Başka ne vardı babacığım?
Kar Vadisi.
Motep Çölü, Kar Vadisi, Köstebek Madeni. Sonra bir tane daha bir şey vardı. Neydi? Astral Tapınak arkadaşlar.
Evet. Aslan Tapınak yaptık.
Astral Tapınağı da yaptık arkadaşlarım. Sizler için paylaştık. İzlemenizi tavsiye ederiz.
Bom giderken.
Evet Mehmet Emir çok güzel ilerliyor şu an arkadaşlar.
Gittim.
Hiç yanmadan 6. bölüme kadar geldik. Hiç yanmadan. Mehmet Emir çok güzel ilerliyorsun. Hadi zıplaman lazım. Zıplaman lazım. Hadi. Niye olmuyor?
Ben onu nasıl alacağımı biliyorum. Şurada zıplayalım.
Evet çok güzel. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Şunun altında sıkışırız değil mi?
Sıkışmayız.
Sıkışmaz mıyız?
Bak şimdi.
Mehmet Emir arkadaşlar Red Ball'un profesörü bu arada.
Bak ne yapıyorum.
Nasıl dönüyor bak. Nasıl da mutlu dönüyor ama değil mi? Aa düştü işte, bu çok kötü oldu. Aa, nazar değdi, yandık. Bir daha. İşte bu. Arkadaşlarım.
Bölümler ben boss'u da geçerim.
Mehmet Emir buradaki boss'u bile geçer arkadaşlar. Ben hiç dokunmadım daha. Ben hiç daha elimi sürmedim arkadaşlarım. Elimi sürmedim. Mehmet Emir bana izin vermiyor bile. Çünkü Mehmet Emir hiç hop. Oh. Onu çok uca götürdüm. Nasıl alacağız onu? Nasıl getireceğim? Dur. Bir saniye. Bir şey deneyebilir miyim? Lütfen. İnanamıyorum buna. İnanamıyorum buna. İnanamıyorum buna.
Zırhı var. Bak şimdi.
İnanamıyorum buna. İnanamıyorum buna.
En baştan başlayacağım.
En baştan başladık. Süper gidiyoruz. Çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Şu anda çok çok iyi ilerliyoruz. Nazar değdirdik daha demin. Ben dedim hiç elime almadım dedim. Mehmet Emir yapıyor dedim. Ama sanki nazar değdirdik. Evet, arabamıza bindik ve ilerliyoruz tam gaz.
Gördün mü ne yaptım?
Dur dur dur, geri gelmeyecek. Buradan çıkabilir misin üstüne? İmkanı yok ki.
Başla.
Aa, Mehmet Emir.
Ne yaptım öyle ama?
Neden öyle yaptın? Neden öyle yaptın? Neden yaptın? Neden? Neden yaptın? Neden? Neden yaptın? Neden? Neden yaptın? Neden? Evet. Çok güzel. Nazar değdirdim sanırım.
Anlat.
Sanırım nazar değdirdim Mehmet Emir sana ya. Kendim nazar değdirdim ya.
Değdirme.
Hı?
Değdirme.
Konuşmayayım mı? Neden? Tamam, şimdi çek onu, asıl gelsin. Evet, mutlu bir Red Ball. Yani Happy Red Ball. Nasıl? İşte bu. Yapmamız gereken buydu arkadaşlar normalde. Ama biz burada biraz acele ettik. Oh! Oh be. Nasıl bir şey? Oh, oh. İnanamıyorum.
Burada cam falan var mı?
Hayır, burada cam falan yok. O süper bir adventure'da kaldı babacığım. Arkadaşlar biz süper bir adventure'dan çok etkisinde kaldık. Orada cam vardı. Sonra başka ne vardı böyle canın azaldı mı can alıp canını yine 3'e tamamlayabiliyordun.
Ondan sonra büyüyebiliyordu.
Ama buralarda da checkpoint var Mehmet Emir.
Bak şimdi. Bak oyun prosu olmuştum. Buraya çıkabiliyordum. Hoppalak.
Nasıl bir pro? Nasıl bir pro?
Bak buradan nereye atlayacağım?
Nasıl bir pro? Fırlat.
Fırlattım topu.
Hop. Hadi be. Yıldız alamayacağız mı?
Hayır, alacağız.
Ha, dönüp alacağız. Oh, bir canla bitirdik burayı da. Arkadaşlar 8. bölüm. Oh. Of. İşte bu. İşte bu ya. Geliyor.
Canımızı fulleyebilir miyiz?
Boynuzlu. Boynuzlu neydi?
Boynuzlu kare.
Boynuzlu kare. Boynuzlu kareyle savaş arkadaşlar.
Savaşalım. Gel lan buraya.
Pişt. Lütfen.
Şuraya, şuraya, şuraya.
Lütfen böyle şeyler yok.
Anam. Anam, anam.
Hop. İşte bu ya.
Anam.
İşte bu. Bu neydi babam? Buradan yukarı çıkabilecek miyim?
Ne yapıyorsun o kare, küçük kare? Bak ne yapacağım. Aşağı düşürdü, ben şuraya atlayacağım.
Evet, süper. Arkadaşlar bu oyunu çocuklarınızla oynayabilirsiniz. Çocuklar sizler de oynayabilirsiniz.
Anam.
Anam anam çok. Biz bunu nasıl çıkartacağız?
Ben başlatayım mı?
Hı? Başlat.
Evet. Aa!
Yapamayacağımız şeyleri yaptık Mehmet Emir, farkında mısın?
Yapamayacağım.
Hop.
Hoppalık.
Bir.
Allah.
Mehmet Emir.
Bir canım kaldı. İnanamıyorum.
İnanamıyorum ya. Ben de inanamıyorum ya.
Anam. Düşüyordum.
İyi, checkpoint al. Aa, yine aynı şeyi yaptın. Oynayayım mı?
Ben oynayacağım.
Allah'tan checkpoint'i var burada. Burada checkpoint olmasa eğer süper bir adventure gibi olsa baştan başlayacaktık, biliyor musun?
Hiç canımı söylemiyorum.
Hı?
Boş harcamıyorum canımı.
Evet. Lüp. Yine aynı şey olacak.
Lütfen. Lüp mü?
Evet. O an lüp dedim.
Ne lüpü?
Lüp. Evet arkadaşlar. Vay, benim en sevdiğim yerlerden birisi bu.
<laughs> Şarkılara gideyim, şuraya atayım.
Nerede Red Ball? İşte bu.
Oraya gittim.
Evet arkadaşlar.
Gittim gittim oraya. Ne yapıyorum?
Burada ne yapıyorduk?
Şuraya gideceğiz sonra.
Ha, şunu iteleyeceğiz. Evet, doğru. Evet arkadaşlarım.
Arkadaşlarım bakın.
Evet. Ha, bunu şöyle çevirince bu yukarı kalkıyordu değil mi? Evet. Şimdi atlıyoruz.
Aha.
Aşağıdaki şeyi öldürmediğimiz için altın madalya alamayız. Evet. Şimdi çok hızlı gerilip gerilip bir atladık. Checkpoint bizim oldu. Çok sevimli bir top değil mi arkadaşlar? Sizler de lütfen yorumlarda bildirin.
Ne yaptım?
Mehmet Emir ne yapıyorsun? Hadi. Of ya. Boğuldu. Ağzından hava kabarcıkları çıktı, gördün mü? Hemen atlıyorsun. Hemen bir daha. İşte bu. Süper. Hop. Hadi ya. Çok güzel gitmiştin ama biliyor musun? Bir daha işte bu.
Çok hızlı. Anam 10.
İşte bu.
bölüm. 10. bölüm.
Aha, zıpla. Hadi lütfen. O helal.
Ben burayı çok kolay yapardım.
Evet oğlum ya. Arkadaşlar Mehmet Emir Red Ball'un profesörü, biliyor musunuz? Kanalımızın adını acaba Red Ball Profesörü falan mı koysak? Ya da Prof.
O Game Emir değil miydi?
Evet, kanalımızın adı GamEMİR arkadaşlarım.
Anam anam. Gel lan buraya.
Oğlum. Arkadaşlar küçük ufak tefek ufak tefek bu şekilde şeyler olabilir. İdare edin lütfen.
Anam anam.
Mehmet Emir, bu videoyu burada noktalayalım, tamam mı?
Neden?
Bu videoyu burada... Allah, bu videoyu noktalayamadık. Neyse, burada boğulmuşken burada noktalayalım babacığım. Arkadaşlar, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Unutmayın.
Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Bu bölüm için rekor beğeni bekliyoruz.
Bekliyoruz. Rekor beğeni bekliyoruz.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.